GTA Definitive Edition çıktı. Ben de bu Definitive Edition içerisinde öncelikle GTA 3 oynadım. Ve maalesef yenilenmiş grafiklerle oynadığım GTA 3 hakkında pek iç açıcı yorumlar yapamadım. Ama mevzu burada kapanmadı. Sırada GTA Vice City var. Onda da aşağı yukarı bir 5 saat geçirdim. Şimdi ortadaki mevzuyu bir masaya yatıralım. Bugün Vice City'den bahsederken iki şekilde bahsetmem gerekecek. İlk konumuz oyunun yenilenmiş hali nasıl olduğu olacak. Yani Vice City Definitive Edition çıkmış da ne olmuş yani? Bir şeyler başarmış mı? Farklı hissettirdiği yanlar var mı? Cevap vereyim, yani yok gibi bir şey. <laughs> GTA 3'te gördüğüm sıkıntıların hemen hemen aynısı burada da var. Bakın misal en uyuz konu oyunun PlayStation 5'te, yanlış duymadınız, PlayStation 5'te kasıyor olması. Oyunda hem performans hem fidelity modu var fakat performans modunda çalıştırsanız bile stabil 60 FPS alamıyorsunuz. Hani o kadar uğraşmamışlar ki bu yenilenmiş versiyonlarla şu olayı bile çözmemişler ya. Rockstar seviyesinde bir firma için acayip derecede inanılmaz bir özensizlik var. Bu problemi bir kenara koyarsak da bir yenilik yok oğlum işte yani. Grafikler farklı bir havaya bürünmüş. Okey tamam ama yani süper değiller, sadece farklılar. Oynanış tarafında da yapılan farklılıklar var fakat oynaması modern hissettiren bir oyun değil Vice City. Mesela silah kullanımı hala daha zor ve kütük. Aksiyona girdiğiniz zaman klasik Vice City kafasında oynuyorsunuz neredeyse. Bu oyunun orijinal çıkış tarihi 2002 ve şu elindeki 2021 versiyonlar arasında hissiyat açısından çok az fark var. Kesinlikle modern bir yapım yok karşımda. O zaman bu Definitive Edition dediğimiz versiyonun olayı ne yani? Artıları martıları yok mu bu işin yani? Var. Auto save sistemi var mesela. Güzel. Görevlerde öldüğümüzde direkt göreve baştan başlayabiliyoruz. Fakat görev içerisinde save alma gibi bir durum yok. Yani checkpoint atmıyorlar. Niye bunu yapmamışlar anlamadım. Mesela San Andreas'ta var bu. Ama GTA 3 ve Vice City'de bu durum yok. Yani harbiden merak ediyorum neden mesela ya? Çok zor bir şey mi bunu yapması? Zaten ufak tefek şeyler ekliyorsunuz. Bari şunu da ekleyin de Definitive Edition'ın cazibesi artsın be kardeşim. Onun dışında gelen yeniliklerimiz var. Arayüz marayüz falan ama çok basit şeyler abi bunlar. Hani oyunu oynamayı bir tık rahatlatıyor fakat yani rahat silah seçebiliyorsunuz diye de oyunu koşarak alın mı diyeceğim yani. Bu mu kriterimiz? Ben en azından mesela bir oyuncu olarak sinir bozucu bazı şeylerin değişmesini bekledim. Basit şeyler. Bir örnek vereyim mesela, şu polislerin bizi araçtan tekte almasına uyuz oluyorum ya. Görevlerin görevlerin içine ediyorlar. Bir anda busted yapıyorlar. Sürpriz yumurta gibi yoktan var olup hop aşağı alıyor, görev merev kalmadı. Ulan yayı olsam yapamayacağı şeyi araçtayım diye yapabiliyor ya yani, bayağı sinir bozucu bir şey bu. Şunu bari bir iptal edeydiniz hani hemen busted olmasaydık. Şimdi onu değiştirmezler çünkü orijinal oyunu korumak istemişlerdir Enis'çim diyenler olacaktır. Okey, haklılar ama o iş öyle olmaz abi tam. Sen değişikliklerini yaparsın, ayarlar kısmına seçeneklerini koyarsın, İsteyenler bu değişiklikleri gider ayarlardan kapatır ya da açar. Keyfine göre bu işin raconu budur yani. Ama burada sinir bozucu şeylerin birçoğuna hiç dokunmamışlar bile yani. Bir ayar koyaydınız abi, orijinal oynamak isteyen gider gene ayarları kapatıp orijinal oynardı. Sen gene hani yapardın bir şeyler falan. Mafia 1 Definitive Edition'da mesela vardı bu ayarlar ya. Klasik oynamak isteyen işte polisler daha agresifti mesela. Daha rahat oynamak isteyenler için o ayarları koymuşlardı. Daha rahat da oynayabiliyordunuz. Bu tarz şeyler. Yani illa orijinalini korumaya çok meraklılarsa zaten bu grafiklere girmeseymiş abi o zaman, hiç bunu da çıkarmasalarmış yani. Orijinali var zaten yani, korunuyor orada duruyor. Eğer Vice City'yi ezbere biliyorsanız ya da tekrar oynama gibi bir isteğiniz yoksa bu Definitive Edition'dan uzak durun. Bu versiyon kesinlikle eski bir oyunu yeniden oynamanızı sağlayacak şeyler barındırmıyor.
O zaman gelelim ikinci konuya. Bunca yıldan sonra Vice City oynamak nasıl hissettirdi? Definitive Edition'dan bağımsız olarak Vice City oynamak nasıl bir histi? Döneminde çıktığında çok sükse yapmış olsa da benim aşırı sevdalısı olduğum bir oyun değil Vice City. İnternet kafelerde delilerce oynandığını hep görüyordum çevremde. Ama ben o dönem keşif dönemindeydim. Başka başka oyunlara sarmaya başlamıştım. Yani o yüzden tekte Vice City oynayıp kenara koymuştum. Bitirdim oyunu ama bitirdikten sonra bir daha bakmadım yani. Arada derede böyle yıllar sonra açtığım ettiğim oldu ama bir daha ikinciye bitirdiğimi hatırlamıyorum. O yüzden bunca yıl sonra tekrar Vice City ile karşılaşmak ilginç oldu. Anılarımı tazeledim diyebilirim. Hatta bazı şeylerin de farkına varmamı sağladı tekrar oynamak. Farkına vardığım şeylerden bir tanesi şu mesela. Modern GTA'ların temelini atan oyun Vice City'ymiş aslında. Uzaktan bakıldığında GTA tarihi için en kritik oyunlardan biri GTA 3'tür. Çünkü GTA'nın 3 boyutlu dünyaya geçişini sağlamıştır. İlk 3 boyutlu GTA oyunudur. Fakat Vice City bunun da ötesinde bir şey yapmış. Rockstar'ın GTA 5'te de yaptığı, kullandığı sinematik anlatımı, diyalogları, yani genel hikaye akışını, görev tarzının temelini atmış. Bakın GTA 3'e hikaye konusunda oldukça bodoslama giden bir oyundur. Ana karakterin odunsuluğu bir yana yan karakterlerin de pek çoğu ilgi çekici değildir. Hikaye merakınızı tetiklemek ya da sizi oyuna tutmak konusunda çok çaba harcamaz. Öte yandan Vice City bu konuda bayağı iyi iş çıkarıyor. Üstelik iki oyun arasında yıllar da yok yani, bir yıl var. Fakat Vice City'nin diyalogları, karakterleri, hikaye yön veriş şekli, ilgiyi devamlı üzerine tutabilmesi falan GTA 3'tan fersah fersah üstün durumda. 2002 yılında çıkan bir oyun için inanılmaz bir özen var burada. GTA 3'te patates olup GTA Vice'de daha iyi kurgulanmış olan bir şey de görevler. GTA 3 araba odaklı bir oyunken Vice City bildiğimiz San Andreas, GTA 4 ya da GTA 5 gibi daha çeşitli, daha farklı görevlerle geliyor. Sizi GTA 3 gibi arabalı kurye yapmıyor. Mekan basmaya gidiyorsunuz, golf sahasında birini tepelemeye gidiyorsunuz, malikane patlatmaya gidiyorsunuz, sürat teknesiyle kapışmaya gidiyorsunuz. Tıpkı modern GTA gibi. GTA oyunlarının kapsamını arabadan çıkarıp genele yayan ilk oyun diyebiliriz Vice City için. Bakın şey demiyorum ha, Vice City'deki görevler o kadar zevkli ki 2021 yılında bile çok eğleniyorsunuz falan demiyorum. Çünkü öyle değil, eskiler yani, o belli. Sadece ben Vice City'nin getirdiği, 2002'de getirdiği vizyonu takdir ediyorum. Sanki şey gibi böyle Rockstar GTA 3'te o kadar teknik kısma kafa yormuş ki hani 3 boyutlu dünyaya geçiş yapacağız, görseller falan çalışmamız lazım, teknik konulara çalışalım falan derken geri kalanla alakalı vizyoner bir değişiklik yapamamış. Bunu da oyun çıkardıktan sonra fark edip hemen Vice City ile asıl yapmak istedikleri GTA oyununu yapmışlar gibi. Çünkü GTA Vice City'nin teknik kısmı GTA 3'te birebir aynı. Definitive Edition'da da bu geçerli. Fakat içerik kısmı, oyun akışı bambaşka. O yüzden bunca yıl sonra önce GTA 3 sonra Vice City oynarken aralarındaki farkı çok daha net tespit edebiliyorsunuz yani. GTA 3'ün sıkıcı araba görevlerine nazaran Vice City'nin eğlenceli görevleri baya baya iyi. Gerçi eğlenceli görev dedim ama bir görev var malum biliyorsunuz. O ana bir gelelim istiyorsanız. Hangi ana mı diyorsunuz? Şu ana.
<laughs> Hayır ya. Bu o görev olmasın ya. Of. <laughs>
İzleyelim bakalım helikopter görevinde neler yaşamışız. Konuya geçmeden önce bu videomuza destek olan Razer'a teşekkürler. Razer marka olarak çokça bilinen bir marka. Fakat Razer'ın içerisinden oyun alabildiğiniz, hatta oyunlara dair eşyalar ve hatta Steam cüzdan kodu gibi şeyleri de alabildiğiniz Razer Gold isimli bir platform olduğunu biliyor muydunuz? Nedir bu Razer Gold?
Aslında kendisi çok basit bir mantıkla çalışıyor. Site içerisinden girip Razer Gold alıyoruz. Aldığımız bu Razer Gold ile de ekranda görmüş olduğumuz böyle oyun, kod ve benzeri şeylere sahip oluyoruz. Peki neden alışverişimizi buradan yapalım? Öne çıkan noktası nedir derseniz Razer'ın buna cevabı basit. Birincisi, Razer Gold ile yaptığımız her alışverişten Razer Silver'da kazanıyoruz. Kazandığımız bu Razer Silver'ları da biriktirerek alışveriş yapabiliyoruz. Bu platformda harcadığımız 1 lira bile bir şekilde bize Razer Silver kazandırıyor. Bununla beraber bu platformda sık aralıklarla kampanyalar da düzenleniyor. Bu kampanyalar sayesinde almak istediğiniz şeyleri daha uygun fiyatlı olarak bulma şansınız da bu platformda var. Detaylara bakmak isteyenler için açıklama kısmında linki bırakıyorum. Gidip kurcalayabilirsiniz abi. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Evet, bu lanet olası helikopter görevi bakalım hala da hatırladığımız kadar zor mu? Bomba bırakmak için yuvarlığa basıyoruz. Yoksa kolaylaştırmışlar mı? Yoksa bizim hafızamızda mı öyle kalmış? Bu görev yani <laughs> bir jenerasyonun yemin ediyorum duygu durumunu değiştirdi. İğrenç bir görev bu ya. Ah, bir de 7 dakika 30 saniye var tabi. Doğru zamana karşı da olacak ki çok daha zor olsun. Bir de helikopter çok kolay patlıyor diye hatırlıyorum, mini helikopter. Bir de bunlar vuruyor muydu, ateş mi ediyordu, bir şeyler vardı. Şimdi ne yapıyoruz abi? R2 ile yükseliyoruz. Okey. Ha, bir de bomba alacağız. Ay bir şey söyleyeyim size, hiçbir şey yapmamışlar bu aynı. Vallahi aynı ha. Yukarıdan geçiş de yok tabi. Ha, böyle düşüyor. İlerledikçe de helikopter kendi kendine düşüyor. Of, yemin ediyorum ya en zor Flappy Bird gibi helikopter bölümü. Dur lan. Önce en zorlara koymaya çalışacağım. Bakalım kaç kere baştan başlayacağız. Yukarı nereden çıkıyorduk oğlum ya? Heh, şuradan. Yok abi, buna bir şey yapmamışlar büyük ihtimalle ya. Yanlış yere bırakırsam bombayı ne olacak? Daha hala yukarı çıkmam gerektirecek kadar şey var. Bak ateş ediyor ya. Ateş etme abi, ateş etme. O kadar da değil ya. Bir kat daha üstte var diyor. O bir kat daha üstte nereden bulacağım anlamadım ki. Tamam, bunu bıraktım. Şimdi buradan aşağı inmem lazım. Bir durur musun? Allah aşkına bir durur musun? Ateş etmeden durabilirsen çok mutlu olacağım. Şuna bak, 28.000 kişi peşimde. Hayır, hayır, hayır. Dönüyorum şu anda. Hayır, panik yok, dönüyorum. Ay, yemin ederim çok heyecanlıyım lan. Dark Souls'un final boss'una çıkmış gibi hissediyorum kendimi. Şimdi bir en üste çıkacağım. Hah iyi, bunlar burada takılsın da. Salağın bir de şey olmuş. Oğlum benim peşimde koşacağımıza bombaları alıp kenara koysanız patlayacağız zaten tüm görev boyunca. En yakınlara en sona. En yakınlar en sona. Yani çocuk aklımızda bizi niye böyle gereksiz gerginliklere gark ettiniz ben anlayamadım. Hayır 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 hayır. Hayır. Bak bak bak, görüyor musun? Helikopter çıkamıyor. Hayır, ne olur ne olur ne olur. Ne olur yüksel baba. Yüksel baba. Ha bak, buradan direkt aşağı inebiliyormuşuz. Süper. Sen de aşağı in. 28 yıllık oyunculuk hayatının hakkını ver. Rahatız. Zaman açısından hiçbir problemimiz yok. Şu köşeye bırakacağım şimdi. Kamera açımdaki köşeye. Bana orijinalindeki gibi geldi. Belki yanlış hatırlıyorumdur bilmiyorum ama kütük çünkü kontroller yani. Eğer düzeltmişlerse <laughs> düzelttikleri haline de tüküreyim ben onları. Son kaldı abi. Buradan mı aşağı iniyoruz? Hayır. Bir sonrakinden aşağı. Hay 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 hay. Çekil. Abi çekil. Aptal bir yerde ölmek istemiyorum ya. Buradan aşağı ineceğiz değil mi? Heh.
Güle güle. O güzel yapay zekalar atlarına binip gittiler. Hadi oğlum. Son. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ben Vice City'yi... Abi Allah aşkına şunu alır mısın? Ha bunları böyle kesebiliyorsun. Ha güzel. Bak bunu unutmuşum ben. Görünce hatırladım. Beyler siz de inşaat işçisi misiniz? Güvenlik şefi misiniz? Bomba bırakıyor bir tane oyuncak helikopter. Kaç abi, ne kovalıyorsun beni ya? Neyin bu yani, şirkete bu kadar sadakatin niye? Oh be. Direkt görev bitsin yazısını görmek istiyorum. Oyun boyun takılır şimdi. <laughs> İtfaiye bak.
Yes!
Yıllar sonra oynayınca insanın aklındaki o korkunun silinip gitmesi güzel şey. Bilmiyorum bu versiyonda ekstra bir kolaylık yapmışlar mı bu kısım için ama şimdi oynayınca rahat geldi. Genel olarak Vice City ile alakalı, bu Definitive Edition ile alakalı bir görüşleri de toparlayalım o zaman. Vice City Definitive Edition alınır mı? Bence alınmaz. 2002 yılındaki oyundan iç açıcı derecede bir fark barındırmıyor. Ha canınız 2002 Vice City oynamayı çekmiştir. Elinizde yoktur, mecbur bunu oynarsınız. Okey, o okey yani. Ama söylüyorum, bu oyun modern bir oyun değil. Bakın sakın bunu unutmayın. Bu oyun kütük bir oyun. Ben burada az önce Vice City'yi övdüm ama döneminde yaptığı işi takdir ederek övdüm. O senelerde ne iş yapmış be elemanlar demek için övdüm. Yoksa bugünün oyunu falan değil bu Definitive Edition. Ama Definitive Edition'dan bir oyun seçip oynamak istiyorsanız GTA 3'e nazaran Vice City oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü bence oynanış keyfi yani ve hikaye keyfi falan iki kat daha yüksek. Sırada San Andreas var. Kesinlikle çok daha umutluyum çünkü San Andreas bayağı GTA'nın tepesindeki oyun yani. Bunca yıl sonra saracak mı onu da görmek istiyorum.